Öncelikle depremle başlayalım. Bugün on birinci gün ve, e, hakikaten Türkiye, e, iktidar olarak enkazın altında kaldı. E, binlerce, on binlerce insanımız yaşamını yitirdi ve bunların, e, büyük çoğunluğu da kurtarılabilir durumdayken, kimisi hava şartları nedeniyle, e, donarak yaşamını kaybetti, kimisi çok geç müdahaleden dolayı yaşamını kaybetti. Dolayısıyla tüm bunlar afet yönetimini tekrar gündeme getirdi. Sizce enkaz altında kalan Türkiye'nin sebepleri nelerdi?
<clears throat> Öncelikle gerçekten hepimiz çok zor, hepimiz için çok üzücü bir şey yaşadık. Yani altı Şubat itibariyle çok büyük bir yıkım, yani çok büyük bir coğrafyayı etkileyen, çok büyük bir nüfusu etkileyen yıkımdı. Ve bu bir doğal afet. Dolayısıyla doğal afetlere yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Depremleri engelleyemeyiz ama hani biz biz insanlar depremin yaratacağı hasarı mümkün olduğu kadar en aza indirebiliriz. Bu, bu noktada işte karşılaştığımız durum öncelikle bu doğal afetlere hazırlanma bakımından çok büyük, hem yerel hem merkezi yönetim bakımından çok büyük eksiklikler olduğunu ortaya çıkardı yaşadığımız yıkım. Ama aynı zamanda da sizin de söylediğiniz gibi bir afet gerçekleştiğinde de bu afeti, afetle mücadeleyi, afete müdahaleyi e, mümkün hale getirecek bir teşkilatın, teşkilatın da aslında e, hani yetersizliğinden değil de ben aslında yokluğundan bahsetmek istiyorum. Böyle bir teşkilatın da aslında olmadığını da söylemek e, gerekiyor. Şimdi e, elbette bir AFAD var. iki bin dokuz yılında e, afet ve acil durum e, yönetimiyle ilgili bir düzenleme, bir kanun yapıldı. Ondan sonra ama iki bin on sekiz yılında bu Cumhurbaşkanı kararnamesiyle düzenlendi. Hani bir takım e, teşkilat, bir takım yetkililer var ama bizim düz yasal mevzuatımızda böyle bir afet durumu gerçekleştiğinde, bu deprem olabilir, sel olabilir, büyük yangınlar, orman yangınları yaşıyoruz biliyorsunuz son dönemde yaz aylarında.
Evet.
Böyle durumlarla karşılaşıldığı zaman yerelden merkeze, merkezden yerele yetki sorumluluk alanları ve bu irtibatı kuracak bir düzenlememiz maalesef yok. Bu ortaya çıktı. Elbette şunu in, inkar etmek mümkün değil. iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle inşa edilen bir yasama yürütme ilişkileri var ve bu yasama yürütme ilişkilerinde yürütmenin tek kişiye bağlanması böyle afet durumunda E, en tepeden bir karar verilmeden afete müdahale edilememesinin e, yarattığı sorunlar var. Bunu inkar etmek elbette mümkün değil. Ama bundan bağımsız olarak da bizim hukukumuzda bu e, afet gerçekleştiği zaman biraz önce söylediğim gibi yerelden merkeze, merkezden yerele kim neyi ne zaman yapacak, kim kime neyi haberdar edecek, neyi hangi önlemleri hemen hemen devreye sokacak, buna ilişkin bir e, çok önemli bir mevzuat açığımız olduğu da ortaya çıktı açıkçası. Yani bunları yaş-, yani doğal afetleri önleyebilmek elbette mümkün değil ama işte hepimiz doksan dokuz depremlerini hatırladık haliyle. Yani iki sene önce de İzmir'de deprem oldu. Hepimiz üzülüyoruz, kenetleniyoruz, bir araya geliyoruz ve o afetin e, hasarlarını sarmaya çalışıyoruz ama bence artık kaçınılmaz bir şekilde önümüzde duran bu boşluğu, bu eksiği e, bir e, afet kodu şeklinde, yani afet öncesi ve afet sonrası geniş bir şekilde ele alan bir mevzuat çalışmasına hızlıca başlanılması lazım.
Evet.